Merhaba arkadaşlar, Morgana aldım. Neden aldım? Aatrox çok iyi oynadığını söyledi. Beni taşıyacakmış. Biz de Aatrox'u bufflayan şampiyonlar aldık. Ben kalkan atacağım.
Acımı anlayacak ve ruhlarında korkuyu hissedecekler.
Lulu ona ulti atacak. Ve taşınacağız. Bana böyle diyenlerin pek bir şey yaptığı olmuyor ama tapelliymiş. Belki bedavadan oyun kazanırız ya. Onun dışında bu videoyu da çekiyorum da ne zaman atarım bilmiyorum.
Kırık kalbim hala atıyor.
İnternette sıkıntı var benim. Ne ara yüklerim bilmiyorum. Yani bu arada Antalya'dayım ve o kadar sıcak ki nefes alınmıyor.
Sevmek esarettir.
Nem de çok fazla. Klima da çarpıyor. Yani rezalet bir haldeyim. Yani bu da utanmasa base'de oynayacak adam. Bizi taşıyacak olan Aatrox ilk kanı Yasuo'ya verdi.
Elimdeki tek şey
Top Yasuo ilk kanı aldı. Çok güzel bir senaryo yani.
hisset.
Üf, bu da hiç çıkmıyor ya adam. Çok sıkıcı, böyle oyun mu oynanır? Veigar al o zaman. Sadece istek kas ya.
Bizi hasımlarımız şekillendirir.
Şunu ben alayım. Ay bunların da ne işe yaradığını anlamadığım için. Ne bu?
Rakip katledildi. Prangalarımı ben seçtim.
Ya bazen totem veriyor. Bazen minyon veriyor. Daha ona gözüm alışmadı. Keşke böyle bir açıklama şeklinde yazsaydı.
Acı onurdur.
Tuttu lan. Tuttu da kim devam ettirecek? Bizim ADC base atmış. Yani madem yengeci almayacaksın, niye hepimizi buraya topluyorsun değil mi?
Gerçek karanlık bir ayna. Yüz çevirme. Prangalarımı ben seçtim.
Adam çıkmıyor ya. Kule altından çıkmıyor. Bota gideyim ben yardıma.
Sevmek esarettir.
Diyordum ki onlar da dağıldı.
<clears throat> Morgana kayıp.
Karanlık bizi bul.
SS atayım da sonra atmadın demesinler. Şu bota gitti herhalde ya. Bota yardıma gideyim. Aa, tapa gitmiş adam.
Acı onurdur.
Ona da öldü. Mükemmel yani bak. Bir de beni SS diyor. SS attım ya. Rakip kayıp dedim ya yani. Daha ne yapmam lazım?
Kıvran!
Aa, adamlar bakmıyor ya. Sinyalleri falan bakmıyorlar.
Kırık kalbim hala atıyor.
Bu ses ne ya? Üf. Yani bu saatte gerçekten şaka gibi ya.
Bizi hasımlarımız şekillendirir. Yüz çevirme! Elimdeki tek şey bu dünya.
Arkadaki sesin kusuruna bakmayın kızlar. Yani yapacak bir şey yok. Bak adamın sıçrasını aldım da bizim Lee Sin'de de hiçbir alt yok ki.
Gerçek karanlık bir ayna.
Yani adam, yani Lee Sin oynuyorsun, gank atman lazım. Sağa sola gitmen lazım. Adam full orman dönüyor ya. Biz nasıl kazanacağız bu oyunu acaba? Adamın sıçrası, ultisi, tutuşturu her şeye gitti yani ama kim yardım edecek?
Elimdeki tek şey bu dünya.
Aatrox yine öldü. Biz bu oyunu kaybettik ya. Aatrox'a güvenip şampiyon aldık, onu da kaybettik. Bu adam aşağı gitti.
Kırık kalbim hala atıyor.
Bizimkiler hiç sıkıldım vallahi ya. Ben de gidiyorum aşağıda. Ben gittiğim zaman bir şey çıkmıyor. Kill çıkmıyor yani.
Beni acımdan tanı.
Neyse şunu alalım bari.
Acı onurdur.
Kulenin yarı canını aldım. Base atayım, şu itemi alayım. Ejder'e ya da şeye gidelim, alamete gidelim. Ya alamet de değiştirmişler. Saçma sapan şeyler yapmışlar. Yani bazen küçük toplar çıkıyor arkanda.
Prangalarımı ben seçtim.
Yani bazen de direkt şey çıkıyor. Ne bileyim, saçmalamışlar ya. Tamam, görüntüsünü değiştiriyorsun da. Zaten ilk kuleyi biz verdik.
Sevmek esarettir.
Yani şu an onu almanın da bir faydası yok. Bizim İyi aldı lan adam.
Gerçek karanlık bir ayna.
Yani şu adam o kadar çok kastırdılar ki. Kata'ya o kadar çok kill verdiler ki. Adam topluyor yani. Benim yapacak bir şeyim yok burada. Ya bir de bu oyun stun oyunu ve tank oyunu. Takımda stun alan da yok. Tank alan da yok.
Bizi hasımlarımız şekillendirir.
Bak bu salak da gitti orada öldü ya. Abi neden ya? Bak takım savaşı bitmiş yani. Daha neyi zorluyorsun? Şaka gibiler. Cidden şaka gibiler ya. Neyse kestik. Buraya kadar altını aldım da.
Kırık kalbim hala
250 gold veriyor. Bizi taşıyacak olan adam 250 gold veriyor.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Neyse. En azından şeyi ben aldım.
Hayatta sev, tadını çıkar.
Bunu da kestik. Üf, adam alamette ya. Gitmem lazım. Tek başıma ne yapacağım bilmiyorum. Aldı bile.
Bizi hasımlarımız şekillendirir.
Kuleyi alayım bari, ne yapalım.
Hisset!
Ama çok güzel konuşuyor ya. Bu karakterin konuşmasını seviyorum ben.
Sevmek esarettir.
Bizi hasımlarımız şekillendirir. Çok doğru yani. Kime düşmanlık ettiğimiz de bizim karakterimizi gösteriyor.
Beni acımdan tanı. Elimdeki tek şey bu dünya.
Aa, çok güzel Q'lar atıyorum ama. Beyaz atayım. Yukarı, aşağıda yine savaş. Sürekli savaş var ya. Ve her seferinde Katarina 2-3 tane kill alıp dönüyor.
Bizi hasımlarımız şekillendirir.
Acı onurdur.
Yani gerçekten şu ses o kadar beynimin içinde zonkluyor ki size geliyor mu? Geliyordur büyük ihtimal yani. Çünkü çok yüksek bir ses. Aatrox yine öldü.
Prangalarımı ben.
Vallahi çok güzel oynuyorum ama bir alta yarasa bari.
Sevmek esaret.
Çok zorluyor.
Gerçek karanlık bir ayna.
Yani çok saçma yerlerde çok saçma savaşlar yapıyoruz. Ejder çıkacak.
Elimdeki tek şey bu dünya.
Bizim jungle ölü. Gideyim şu Liandry'yi de alayım. Biraz hasarım olsun. Ya yine öldü. Adamlar yine öldü ya. Ejder öncesi yani saçma salak savaş yapıyorlar ya. Arkada da iğrenç bir ses.
Kırık kalbim hala atıyor.
Zaten odaklanamıyorum oyuna. Ya çok kötü video oldu. Bunu paylaşmasam mı acaba? Ne yapsam ya?
Hayattasın, tadını çıkar.
Yani bu kadar da şey zaten kaybediyoruz da.
Acı onurdur.
Ben de genelde telefonun hareket etmediği için hareketim sıfır gözüküyor. Benim telefon hep bir yerde durur. Ben sağa sola gidersem giderim yani.
Bizi hasımlarımız şekillendirir.
Dışarı falan da çıkmazsam eğer o gün.
Acıyı hissetmek gerek.
Telefonda halka hiç kapanmıyor. Yani evde bir köşede durur telefon. Red'i ben alayım. Bizim ADC'nin umurunda değil çünkü.
Kırık kalbim hala atıyor.
Maviymiş, kırmızıymış, mormuş. Önemli değil onun için. Bak adam dalacak diye adama kalkan atıyorum. Kalkanın süresi bittikten, kalkan gittikten sonra adam saldırıyor.
Gerçek karanlık bir ayna.
Geri zekalılar ya. Üf.
Asla yıl.
Bunun da kalkanı var. Kalkan kıran almam lazım.
Karanlık bir
Para yok.
Prangalarımı ben seçtim. Her şeye dur diyeceğim.
Ya ben daha ne yapayım yani?
Yüz çevirme. Kule yıkıldı.
Üf, çok kalkan veriyor ya. Karma çok kalkan veriyor.
Sevmek esarettir.
Şu Rabadon'u çıkaralım. Hasarı biraz arttıralım. Ondan sonra kalkan kıran çıkarız ya.
Elimdeki tek şey bu dünya.
Bunlar da oynayacakları yerde birbirlerini sövüyorlar yani. Gel işte barona gel ya. İki kişi öyle alırız baronu çıkarız da.
Sevmek esarettir.
Yani çalmak istemedim ama ölmeyecek de o yüzden attım.
Kırık kalbim hala atıyor.
İnşallah çaldırmaz bu da jungle karşı jungle hayatta mı?
Kafadan. Acı onurdur.
Oğlum aldın baronu çık yani, daha neyi zorluyorsun ya? Hay bizim ADC'ye ne oluyor? Neyine güvenip de karşının içine giriyor 4 kişinin içine, anlamıyorum ya. Harbi şaka gibi ya.
Acımı anlayacak ve ruhlarında korkuyu hissedecekler.
308 oynuyor adam. Neyse Allah'tan çaldırmadık. Adam T-Rex aldı, orman dönüyor ya.
Düşmek neymiş göreceksin.
T-Rex'le kuş kesmeye çalışıyor adam ya.
Bizi hasımlarımız şekillendirir.
Şaka gibi kaybettik ya.
Prangalarımı ben seçtim.
Hiçbir işe yaramadı. Baron da bir işe yaramadı ya.
Ayaktasın.
Bizim jungle arkada orman dönüyor. ADC gelmedi hala.
Acımı anlayacak ve ruhlarında korkuyu hissedecekler.
Baron çöp oldu. T-Rex çöp oldu. Yani Red'in kesme zamanı mı şu an? Gel şu kuleyi alalım değil mi?
Hazır. Neymiş göreceksin.
Attığı ultiye bak Caitlyn'in. Allah'ım ya Rabbim ya.
Elimdeki tek şey bu dünya.
Takım çok kötü ya. Yani kimseye güvenip de yok tank al, sup al, hiçbir şey almayın yani.
Gerçek karanlıkla parlak.
Adam jungle tavuk kesiyor ya. Baronu almışız, tavuk kesiyor adam.
Beni acımdan
Baron çöp oldu ya.
Sevmek esarettir.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Ejder gidiyor. Ben nasıl çalacağım bilmiyorum yani.
Bizi hasımlarımız şekillendirir.
Sıçram da yok. Araya girsem, ulti atsam, Zhonya bassam da sıçra da yok. Gitti ejder.
Rakip katledildi. Kendini aştın.
Bak adamların hepsi öldü ama baron yok.
Acıyı hissetmek gerek.
Ama çok rahat midi açarız ya. Bizim 3 kişi Katayı kovalamasa orada. Lane ittirseler kuleyi açacağız. Bir de base atıyorlar.
Prangalarımı ben seçtim.
Neyse en azından bir tane kule açabildik ya. Adamlar oynamak istemiyor bak. Bu farklı bir olay. Yani oynayamıyor değil de oynamak istemiyorlar.
Gerçek karanlık bir andır.
Mesela şu an Cat'in yaptığına bak. Ne yapıyorsun orada? Minyon it, kule aç, bir şey yap yani. Sonunda mavi alacak.
Kırık kalbim hala atıyor.
Baron çıkıyor. Bizimkiler umurunda değil. Yani bir totem at ya oraya. Değil mi? Bir görüş ver, bir şey yap. Yok yani bak bizim ADC'ye bak tek başına.
Acı onurdur.
Totemim yok ki benim. Totem atsam totemim de yok.
Sevmek esarettir.
Bak sabahtan beri şu hareketi daha önce de yapsa oyunu kazanacağız. Aatrox'a verdik de bu sefer de ben mi öldüm? Abi canlara bak ya. Uf. Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Kırık kalbim hala atıyor.
Bir canla kaçıyorlar. Arkada Lee Sin geziyor. Bizim ADC hasar da yok. Bir şey de yapamıyor. Gel baron alalım diyeceğiz de baron nasıl alacağız? Ben öldüm ya.
Acı onurdur.
Ölmedim. Vallahi dualarla yaşadım.
Acıyı hissetmek gerek.
Tek başına niye barona giriyorsun? Canım mı var benim? Dalga mı geçiyor bu adam ya? ADC zaten gelmiyor.
Prangalarımı ben seçtim.
Ejder çıkıyor. Bu ejder daha önemli yani.
Ejder kadim mi çıkacak ya? Evet kadim. Bizim ADC'de de iş yok ki.
Bizi hasımlarımız şekillendirir. Her şeye dur diyeceğim.
Adamlar da sıçratıyor. Öldüm. Oyun bitti evet burada. 1000 gold verdik.
Gelecek sefer. Güm tam kafadan.
Sen şu ADC'nin oynayışa bak ya. Kaybettik oyunu ya. Kadim de gitti. ADC kötü, jungle kötü. Top zaten top 50 olamaz yani bu oynayışla.
Elimdeki tek şey bu dünya.
Hem baronları hem kadimleri var. Bizi gördükleri yerde tek atacaklar adamlar. Kaybettik yani oyunu.
Acımı anlayacak ve ruhlarında korkuyu hissedecekler.
Bunu alalım. Vallahi kalkan kırma almayacağım. Zaten oyun bitti. Kaybedeceğiz. Ya bunlara hangi itemi alsam da hiçbir alta yaramaz ya.
Bizi hasımlarımız şekillendirir.
Adamlar nasıl toplandı bir de geliyor baron alınca. Bizde öyle bir şey yok yani. Adamlar gelmiyor.
Düşmek neymiş göreceksin.
Bizim Aatrox'u T-Rex aldıktan sonra gidip orada kuş kesmeye çalışıyordu.
Sevmek esarettir.
Adam T-Rex'le bile orman dönüyorlar ya.
Düşmek neymiş? Çocuk oyuncağı.
Öldük. Kaybettik oyunu belliydi yani. Takım kötü geldi. Bilmiyorum ya ben ne diyeyim yani ya. Üf, diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten bulamıyorum artık. SV.